Bazen bir akşam yemeği hiç beklemediğin bir duyguyu yüzeye çıkarır. Bir misafir gelişi evindeki düzeni bozmaz ama içindeki dengeleri alt üst eder. Eşinin en yakın arkadaşı senin en büyük sınavın olur. O gece ben de bu sınavı verdim, üstelik Sinan'ın tam yanındayken. Ve bugün size uzun zamandır içimde sakladığım o itirafı anlatacağım. O akşamın sıradan başlayacağını sanmıştım. Sinan sabahtan beri "Akşama balık yapalım, Metin'i de çağırayım" deyip duruyordu ve ben de her zamanki gibi oluruna bırakmıştım. Evimizin sessizliğine bir misafirin geleceği fikri bile bana biraz enerji vermişti. Metin, eski dostluğun verdiği rahatlıkla eve adımını attığı anda sıcak bir hava esti. O an ne olacağını bilmiyordum ama içimde bir yer hafifçe sızladı. Metin içeri girer girmez öyle doğaldı ki yıllardır aynı masada yemek yiyormuşuz gibi hissettirdi. Ama benim için garip olan gözlerini kaçırmadan konuşmasıydı. Sanki söylemediği bir şey vardı. Sinan ise her zamanki gibi muhabbet açmakla meşguldü. Ben de sofrayla ilgileniyordum. Metin'in ses tonu bile o gece farklı geliyordu. Biraz daha yumuşak, biraz daha yakın. Sanki aramızda görünmeyen bir çizgi vardı ve Metin o çizgiye parmak ucuyla dokunuyordu. Yemeğin kokusu mutfağı doldururken Metin sürekli bana bir şeyler danışıyor. "Hülya, bu baharat olur mu? Şu tabak uygun mu?" diye soruyordu. Soruların içeriklerinden çok, soruş şeklindeki o sıcaklık bana garip geliyordu. Kendi kendime belki de fazla kuruntu yapıyorum deyip geçmeye çalıştım. Ama gözlerinin içinde hafif bir dalgalanma vardı, beni içine çeken. O dalga, karanlık bir gölde yüzeye vuran hafif bir ışık gibiydi. Fark edilmeyecek kadar küçük ama gözden kaçmayacak kadar belirgin. Sofra kurulduktan sonra üçümüz aynı masaya oturduk. İlk dakikalarda her şey normaldi. Sonra Metin aynı anda hem sakin hem de fazlasıyla dikkatli davranmaya başladı. Bana doğru eğilip konuştuğu her cümlede sesinin tonu sanki bir tık daha alçalıyor, yalnız bana ayrılıyordu. Sinan fark etmedi. Çünkü Metin onu yıllardır nasıl konuşturacağını çok iyi bilirdi. Ben ise masadaki tabaklara bakarken içimde ince bir gerginlik hissetmeye başlamıştım.
Yemek ilerledikçe konuşmalar başka yöne kaydı ama Metin'in bakışı hiç kaymadı. Ne zaman başımı çevirsem göz göze geliyorduk. Kısa, zararsız ama anlamı derinleşen temaslardı bunlar. Sanki iki kişi aynı odada nefes alırken bir anda üçüncü bir nefes sessizce araya girmiş gibi. O nefes sessiz ama baskındı. Bir tezgahın üstünde duran keskin bir bıçağın sadece varlığıyla bile gerilim yaratması gibi. Yemek bittikten sonra Sinan, "Metin, bu gece sende araba yok, kal burada," diye ısrar etti. Bu cümle masaya çakılmış bir çivi gibi düştü. Sesini çıkarmadan ama herkesin dikkatini dağıtarak. Metin kısa bir tereddüt etti, sonra bana baktı. Gözlerinde bu aslında beklemediğimiz bir fırsat gibi tuhaf bir titreşim vardı. Ben de o gözlere karşılık vermemek için su bardağımı biraz hızlıca aldım. Sinan salona geçti, Metin bana sofrayı toplamada yardım ediyordu. Yardım edişinde bile bir incelik, fazla bir yakınlık vardı. Tabağı uzatırken parmaklarımızın hafifçe birbirine değmesi, bir anda içimdeki tüm dengeleri alt üst etti. Değdi dediğim bile yanlış. Temas değil, sadece gölgesi değdi. Bir gölgenin başka bir gölgeye yaklaşması gibi. Işık var ama kimse dokunmuyor. Sofrayı toplarken ikimiz de konuşmuyorduk. Sadece tabakların sesi vardı. O sessizlikte bile bir yankı dolaşıyordu. Söylenmeyen cümlenin ağırlığı sanki dolap kapağı her kapandığında biraz daha hissediliyordu. Metin bir ara bana dönüp teşekkür etti ama teşekkür ederken bakışlarını geri çekmedi. O bakışın altında bir şey eriyor gibiydi. Buzun içindeki suyun sabırla çözülmesi gibi. Gece ilerledikçe Sinan erkenden uykuya gitti. Misafir odasını Metin'e hazırladım ama kapı eşiğinde odaya bakarken içimde bir sıkışma vardı. Sanki o küçük oda o gece bir sahneye dönüşecekmiş gibi. Ama sahnede kimse rolünü bilmez. Sadece içgüdüler konuşur. Ben de tam olarak o bilinmezliğin kıyısında duruyordum. Herkes uykuya çekildiğinde ev sessizleşti. Sessizlik bazen rahatlatır, bazen de insanı kendi iç sesine mahkum eder. O gece benim iç sesim hiç susmuyordu. Yürüyüşüm bile daha temkinli, nefesim daha dikkatli olmuştu. Evde dolaşırken adımlarım karanlık bir gölde, kıyıya vuran hafif dalgalar gibiydi. Sessiz ama sürekli.
Gece yarısı su içmek için mutfağa gittiğimde Metin oradaydı. Işığı yakmamıştı. Sadece tezgahın üzerindeki sokak lambasının süzülen ışığında duruyordu. Başını bana çevirdiğinde ses çıkarmadan bir itiraf gibi bakan gözleri oldu. O an havadaki gerginlik bir buz parçasının üzerinde gezen ince bir çatlak gibi yayıldı. Konuşmadan oturduk. Bazen sessizlik konuşmaktan daha çok şey anlatır. Metin'in "Hülya bugün, bilmiyorum, bir şey vardı." Deyişi boğazıma bir düğüm attı. Cümlesi bitmemiş bir paragraf gibiydi. Sonunu ben tamamlamak istemedim. O an gözlerimi kaçırdım. Çünkü kaçırmazsam içimdeki düğüm çözülmek isteyecekti. Neyse, bir noktada karşı karşıya geldiğimizde ikimizin de geri adım atacak hali yoktu. Sanki evin bütün kapıları kapanmış, bizi yalnızca aynı noktaya sürükleyen tek bir koridor kalmıştı. O koridorun duvarlarında sessizlik vardı ama sessizliğin içinde bir şey kıpırdıyordu. Tıpkı iki ayrı akıntının mecburen aynı gölette buluşması gibi. Oturduğumuz o küçük masa bir anda daraldı. Hava öyle ağırlaştı ki sanki duvarlar bile bizi yan yana olmaya zorladı. Bu bir adım değil, bir kararsızlığın tam ortasında denk gelen aynı nefesin paylaşılışıydı. Metin başını hafifçe eğdiğinde gözlerimiz aynı çizgide buluştu. O çizgi yıllarca kimsenin basmadığı bir patikanın birden ayağımızın altında belirmesi gibiydi. Yol yoktu aslında ama hisler orada yürümemizi istiyor gibiydi. Ben gözlerimi kaçırmadım çünkü kaçırsam o an darmadağın olacakmış gibi hissediyordum. Bir süre öyle kaldık. Zaman sessizce genişledi ve bizi içine aldı. Ve en sonunda o gerginlik sona erince içimdeki yük hafifledi. Metin derin bir nefes aldı. Ben de ona eşlik ettim. O nefes, aynı odada aynı zamanın içinde mecburi bir ortaklık gibiydi. Kimse planlamamıştı. Ama ikimiz de orada olmak zorundaydık. Sabaha karşı herkes uyandığında hiçbir şey olmamış gibi davranmak zorundaydım. Sinan kahvaltı hazırlarken ben içimdeki geceyi toparlamaya çalışıyordum. Metin ise normal davranmaya çalışsa da gözlerinde yorgun bir mahcubiyet vardı. Sanki yaşanmayan bir hikaye bütün gece zihninde dolaşmıştı. Benimkinde de öyle.
Metin evden ayrılırken bana sadece kısa bir selam verdi. Kısa ama ağır bir selam. Sanki kelimeler değil, taşıyıcıları bizi yoruyordu. Kapı kapandığında nefesimi bıraktım. İçimdeki gerilim sabah güneşinde eriyen ince bir sis gibi dağıldı. Ama o sisin kokusu bile unutulmazdı. O günü kimseye anlatmadım. Sinan'a da söylemedim. Çünkü ortada anlatılacak bir olay yoktu. Sadece yaşanmamış bir ihtimal, söylenmemiş bir cümle, duyulmamış bir nefes vardı. Ama insan bazen olmayan şeylerin yükünü olanlardan daha ağır taşır. Ben de o yükü uzun süre taşıdım. Bugün anlatıyorum çünkü içimdeki o sessiz hikaye artık bir yere akmak istiyor. Kendime değil, saklamaktan yorulduğum o hisse bir çıkış arıyorum. Bazen insanın yaşamadığı bir duygu bile üzerinde iz bırakabilir. Bugün bu izi sizinle paylaşmak istedim. Çünkü bazı itiraflar ancak paylaşıldığında hafifler.